Be, tosunum be. Hasan abin görsün, çek. Balıkçılık bizim işimiz. Gel gülüm, gel gülüm, gel gülüm, gel.
Çok taktı ya sağa sola.
Vay.
Çok güzel bir şey benziyor.
Benziyorsu yok canım, balık güzel.
Ana. Aynen öyle.
Oh, asıldığına bak.
Amcamın tam arayıp bulamadığı şey zaten.
Aha, yakaladım onu.
Yok ya.
<laughs>
Şeyin ağın tepesi açılmış amca ondan.
Allah maşallah.
Maşallah subhanallah.
Tamam. Çek de şunu Hasan amcası gözlerinden öpsün. Dur kuzum. Maşallah kütük gibiymiş.
Taktığı kadar varmış sağa sola.
Yani. Ulan arkadaş bir dur da. Görüyorsunuz değil mi? Bu babanın koçu.
Evet.
Çıkaramadım.
Çıkardım çıkardım. Heh.
Diğerleri de çırpınıyor duruyor.
Hadi.